Evet kıymetli dostlar, bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Bugünkü konumuz intermittent fasting, aralıklı oruç. Yani bu orucu ben de bizzat kendim iki yıldır, üç, üç yıldır zaman zaman deniyorum, uyguluyorum ve gerçekten yağ yakımı açısından, sağlıklı kilo verme açısından en iyi diyet sistemi. Hatta diyetten ziyade ismi diyet olarak geçer ama yediklerinize değil de ne zaman yediklerinize karışır. Misal en çok kullanılan sistemi de şu şekildedir. on altı saat açlık, sekiz saat yeme periyodu. Yani bu periyodu da siz kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Yani günün şu saatinde yiyeceksiniz, şu saatinde yemeyeceksiniz diye bir kaide yok. Bunu siz kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Misal benim kendi yapmış olduğum metot şu şekilde. Sabah kahvaltısını yapmıyorum. Öğlen on iki gibi kahvaltıyla beraber öğle yemeği gibi yiyorum. Akşam sekize kadar beslenmenizi bu vakit içerisindeki almanız gereken kalori, mikro, makro değerlerini alıyorsunuz. Tabii burada istediğinizi yiyorsunuz da değil. Tabii ki sağlıklı besleniyorsunuz. Yani burada e, şu elma yiyeceksin, kibrit kutusu kadar peynir yiyeceksin vesaire vesaire diye bir şey yok. Sağlıklı bir beslenme. Bunun akabinde on altı saat bir açlık söz konusu. Fakat bizim normal tutmuş olduğumuz orucun dışında şöyle bir farklılığı var. İçecek serbest, kalorisiz içecek serbest daha doğrusu. Misal şekersiz çay, şekersiz kahve içebiliyorsunuz bu zaman zarfı içerisinde. Su içebiliyorsunuz. İstediğiniz kadar su içebiliyorsunuz ama kalori içeren bir yiyecek ve içecek içmiyorsunuz. Böylelikle yağ yakımınız çok hızlı bir şekilde gerçekleşiyor. Metabolizmanız da hızlanmış oluyor. Yani şunu şöyle de anlatabilirim. Hmm. Misal diyorum, sabah kalktınız, kahvaltı yapmıyorsunuz. Akşam yemiş olduğunuz karbonhidratlar vücudunuzda sindirildi. Ne olmuş oluyor? Sabah o karbonhidratları, enerjiyi siz tükettiğiniz için e, sabah saatlerinde yağ yakımınız gerçekleşiyor. Niye? Çünkü akşam e, enerjinizi bulamayınca ne yapacak? Bel çevresindeki, göbek çevresindeki yağlardan enerji olarak vücut kullanılacak. Böylelikle sağlıklı bir şekilde yağ yakımı gerçekleştireceksiniz. Şöyle ifadeler söyleyenler de olabiliyor.
Yani intermittent fasting yapıldığı zaman e, insan kas kaybeder. Özellikle sporcular, spor camiası bunu daha çok e, kullanırlar bu sistemi. E, tabii ki illa spor yapanlar da değil ama tabii ki kesinlikle de şunu zaten öneriyorum. Öneriyoruz. E, uzmanlar da öneriyor. Sağlıklı bir şekilde kilo vermek güzel bir şekilde egzersizle, sporla olur. Tabii ki e, beslenmeyle de sadece kilo verebilirsiniz. Fakat böylelikle ne olur? Kas kaybı yaşayabilirsiniz. Fakat bu şekilde mikro makro değerlerinize dikkat ettiğiniz sürece, proteininizi iyi bir şekilde aldığınız sürece ne olmuş olacak? Vücudunuzda bu sistemle sağlıklı bir şekilde yağ yakımı gerçekleşecek kıymetli arkadaşlar. Beni dinlediğin için sana çok teşekkür ederim. Videoların devamı ve bana destek olmak için kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmanı senden istiyorum. Allah'a emanet ol. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.